Gittiğin gün karardı gün ve sonsuzluğa bir kapı açıldı. Ve yağmurlar yağdı. Yağmur ormanlarında dinmesiye yağmurlar yağdı. Hayat devam ediyor. Yokluk ve yoksulluk karışıyor birbirine. Bir yerde cenaze arabası, bir başka yerde doğuma giden bir can. Yeniden doğuşa merhaba diyecek bir can. Sirenler çalar. Sanki düğün evi şenlikleri gibi. Sanki can havliyle merhaba diyecek ve ilk tokatla hayata soluk alacak bir bebek, bir yeni hayat başlar. Bir yerlerde hayat gömülür toprağa. Yığın yığın kızgın toprak atılır üzerine ve bir hayat biter. Ve giderler sessizce, kendi seslerini bile duymadan, geride kalanların feryatlarını umursamadan, kaybolan hayatı umursamadan, geçmişin kökenlerine bakmadan, yüreği delip geçen acılara bakmadan giderler. Giderken de sinsi bir gülüşle, pabuç uçlarına bakarak, gördün mü, terk edebiliyorum seni diyerek güçlü görünürler. Oysa içindeki yangınları oynatırlar. İçlerinden yeniden alevlenmesini geciktirmek için kapatırlar gözlerini usulca. Kalanla giden arasındaki güç denemesine dönüşür. Ben senden güçlüyüm diyerek. Gidenin bütün yumuşatılmış duygularını tutarlar içlerinde. Daha da güçlenirler. Kalansa aldığı bu emanetin şaşkın koruyuculuğu içinde dön demeden dönerse diyerek bastırır acıları içine. Korkunç bir devinim başlar hayatlarında. Oysa içinde ikisinin de kahır bir yanış başlar içlerinde. Kahretmek, kendine yaşam ve yaşanılan her şeye ve duramasıya dönen acı tekerlekleri ile yollar taban atları yanarak tepilir.
Bakışlar değişir. Çoğu zaman konuşulanlar anlaşılmaz. Sadece içlerinden akan sorulara cevap verilir. Onlarca ve yüzlerce soru kalır aslında cevapsız. Suç ve suçlar aranır iç dünyada ve suçlular aranmaya başlar. Aslında seven iki yürektir. Yükleyemez suçu diğerine ve veryansın edilir talihe. Belki de karşılaştıkları o ilk ana lanet edilir. Lanet. Ama gene de dökülmez dilinden kelimeler ve suskunluk başlar. Yağmur ormanlarında buharlaşarak gökyüzüne doğru buharlaşan hayat suları, gözlerinin kısılmasına ve gözyaşlarının dökülmesine sebep olur ve giderler ve kalırlar. Her iki yürekte de alaca bir boşluk kalır. Yıllar ve yıllar birbirine ardına sığınır. Kaybedilemeyen oysa sıkıştırılmış bir hayat başlar. Birbirlerini düşünürler. Dönemem der biri. Diğeri de sana dön gel diyecek dilimi duvara çiviyle çaksınlar der. Ve inatlaşmadır bu yüreklere ve kelimeleri dökmektir satırlara. Yollar ve yolculuklar başlar. Yolların gizeminde kaybolasıya motor sesleri, tekerlek sesleri arasına karışık düşünceler. Düşüncelerin önündeki gözler, gece karanlığındaki gökyüzündeki aya doğru giderler. Ve özlenen yüz, özlenen gözler gelir oturur yan camlarına, dikiz aynalarına. Boğuk nefeslerin ardındaki bakışlardır bunlar, pırıltılı ve kendine acıyan. Radyoda müziğin tınısı götürür, eski ama o çok eski günlere. Bazıları mutluluktur aslında. O zamanlarda dinlenen şarkılar, oysa şimdi acıya dönüşmüştür çıkan ritimle.
Bazılarında gözyaşları tutulamaz. Ağlarsın da sebebini, sebebini kendin bile bilemezsin. Ve giderler ve kalırlar. Hayat ikisi arasından Arap saçı gibi kıvrılarak döner durur. Aşk bitmez. Aşk acıya gider. Aşk acı inlemelerine dönüşür. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can bestekar, can bestekar. Aziz Can, Aziz Can. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.